Kral Kaybederse için kullandığın peruk için ulan aslında olabilir normalde de dediğin bir an oldu.
Bir an bile olmadı. Gerçekten olmadı. Yani sır... Gerçekten olmadı. İnsanlar o peruğu takıyorlar. Haftalarca tutuyorlar kafalarında. Duruyor da yani özel bir yöntemle takılıyor peruk. Ve e, haftalarca duruyor. Duş alıyorlar, tarıyorlar.
Evet.
Onunla yaşıyorlar yani.
Evet.
Ben her gün takıp çıkartıyorum onu. Böyle bir manyaklık var mı? O oradan çıktığım zaman kafamda olmayacak. Ben da tahammül edemiyorum yani.
Zor bir şey gibi duruyor.
Yani bir zaman alan bir şey. Yani ben bekliyorum. İşte e, Gökhan var arkada, Murat var. Gökhan takıyor, Murat düzeltiyor, boyuyor, moyuyor. Çünkü yani e, Kenan'ın yaşı farklı, saçının rengi farklı falan filan.
Hı hı.
Onlar uğraşıyorlar ama yani e, ben öyle bir şeyle gezemem ortalıkta. Bak yine büyük konuştum acaba.
Hah, geliyor. <laughs> Hadi buyurun.
<laughs> Yani büyük konuştum demeyeyim de hani ben yapamıyorum yani gerçekten.
<laughs> Hadi bakalım.